Herkese merhaba arkadaşlar. Halamın telefonunu aldım. Geldiğimiz bakım yerinde sizin sizi e, gezdireceğim. Şimdi burası böyle halam. Ben de buradayım. Ve gidiyoruz. Böyle. Böyle.
Açık.
Derya gitti gitti gitti. Biliyorum. Kafamızı yoruyorlar biliyorum. Anlatıyorlar biliyorum.
Kim arıyor?
Yok bir işin aramıyorum. Halam baba. Herkes gibi uyanıp duruyor ya. Ve kanalıma da halamın kanalına abone olup like atmayı unutmayın.